Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda gerçekten son zamanlarda dünyayı etkisi altına alan, ticari hayatı etkisi altına alan, insan psikolojilerini yönlendiren, sosyal olarak toplumu yönlendiren bir konu üzerinde konuşacağız. Nedir bu kadar acaba her yere dokunan konu? Sosyal medya. Reklamcılık, sosyal medya paylaşımları, Türkiye'de sosyal medyanın durumu, fenomenler, eski gazetecilerin yerini aldılar. Ben de çok <laughs> şikayetçiyim bundan. Bunları da konuşacağız çünkü gerçekten ismi de yaptıkları da çok ilginç geldi bana. Görür görmez hemen Zikri Fikir Ajans. Gerçekten çok önemlidir. İnsanın fikri neyse zikri de odur derler ya, aslında bu fotoğraflarda, videolarda çok belli edilmesi gereken bir şeydir fikri. O yüzden çok güzel olmuş bence. Meltem Çeki konuğumuz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sosyal medya gibi her yere dokunan, her şeyi yönlendiren, tüm hayatımızı değiştiren, son zamanlardaki algoritmalardan çok fazla şikayetçi olan biri olarak sosyal medyayı konuşacağız sizinle. Çok keyifli olacağını düşünüyorum Meltem Hanım. Ama ondan önce ben böyle bir sizden kariyer geçmişi dinlemek isterim. Nasıl başladı bu kariyer? Nasıl buraya evrildi?
Çok uzun yıllar kurumsal firmalarda üst düzey yöneticilik yaptım. Sonrasında dediğiniz gibi Zikri Fikir Ajansı kurdum. Nasıl kurdum? İhtiyaç halinde aslında kurdum. Sektörde olan açıktan dolayı. Neden açıktan dolayı? Biz kurumsal firmalarda çalışırken hep bizim doğru mesajda, doğru tonda pazarlama iletişimi kurma ihtiyacımız oluyordu. Sonrasında birçok ajansla görüşüyorduk ama ajanslar daha çok sanat için sanat yapma taraftarı oluyordu. Biz daha çok toplum için sanat icra etmek istiyorduk. Niye? Çünkü ürünümüzü pazarlamamız gerekiyor ve bunu insanlara çok net bir şekilde anlatmamız lazım. Bunu da anlatamadığımız zaman tabii ki bir boşluğun içine düşüyorsunuz ve yaptığınız hiçbir iş değer bulmuyor ve etkileşime girmiyor. Sonrasında neler yapılır, neler konulabilir üzerine düşünerek dedik ki bir ajans ihtiyacı oluşuyor doğal olarak. Biz de dedik ajans kuralım, sosyal medya ajansı olsun, 360 derece bir ajans olsun. İçerisinde kreatif anlamda firmalara gerçekten pazarlama iletişimi konusunda destek verebilecek bir ajans olsun.
Çok ihtiyacı var gerçekten, özellikle ülkemizin bu konuda.
Evet.
İhtiyaçtan dediğim gibi yani bizim doğru ürünü pazarlayabilmemiz için insanlara, kişilere, topluma doğru mesajlarla bir bağ kurmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Zikri Fikir Ajansı kurduk. Şu anda yola tek başına başlamıştım ama şu anda iki ortağım daha var. Serhan ve Sercan Güldal kardeşler. Onlarla birlikte yolumuza güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Harika. Hayırlara vesile olsun diyeyim. Çünkü gerçekten dediğim gibi ülkemizin çok ihtiyacı var. Çünkü global alanlarda artık rekabetler var. E-ticaret özellikle çok gelişti.
Kesinlikle.
Sosyal medyada en çok buralarda bilgili olmak lazım. O hacimleri arttırabilmek için doğru bir ajansı doğru şekilde çalışmak lazım. Bu da çok sıkıntısı piyasanın aslında. Doğru ajansı çok bulamıyorlar. Ama birazcık da ne isteyeceğini bilmiyorlar ajanstan firmalar.
Kesinlikle.
Doğru istemeyi bilmiyorlar. Bunları konuşuruz. Ama öncelikle bir sosyal medyayı tanımlayalım. Nedir sosyal medya? Nasıl ortaya çıktı? Şu an nelere etkisi var?
Yani sosyal medya aslında sanal dünyada insanların birbirleriyle iletişim kurmaları, verileri paylaşmalarıyla ortaya çıkmış teknolojik bir ürün aslında. Şöyle, aslında sosyal medya bundan çok çok seneler evvel, yani 43 yıl öncesine dayanıyor. 1979 yılında bir üniversitede bir üniversite ağı olarak yapılanıyor. Sonrasında tabii ki internetle birlikte eş anlamlı oldukları için sonrasında 27 yıl öncesinde de karı koca Bruce ve Susan Adelson tarafından tekrardan bir dünyaya getiriliyor. Bu da Open Diary aslında bir ağ, paylaşım ağı. Sonrasında tabii internetin az olduğunu düşünürsek bizler MSN Messenger, ICQ nesliyiz aslında. Şimdiki nesil bambaşka bir nesil. Tamamen internetin içinde yaşıyor. Open Diary ile başlıyor. Sonrasında işte insanların bunu çok iyi değerlendirmesi, işte parlak zekalar dediğimiz 2004 yılında Mark Zuckerberg'ün Harvard Üniversitesi'nde bir üniversite ağı olarak kurduğu bir sanal ortam aslında. Birbirleriyle ve üniversite içerisindeki iletişimi sağlamak için yapıyorlar. Sonra bunu iyicene dışarıya açmaya başlıyorlar. Açıyorlar, açıyorlar. Sonra bir bakıyorlar işte farklı mecralardan, farklı gruplardan, Facebook'la bunu yapıyorlar. Sonra bu bir çığ gibi büyüyor ve sosyal medyanın aslında temel kanununu oluşturuyor. Siz de biliyorsunuz, muhakkak duymuşsunuzdur basında çok çok yüksek fiyatlarda bu satılıyor ve müthiş bir nasıl diyeyim, dijital dünya ortaya çıkıyor.
Evet, inanılmaz bir sanal dünya ortaya çıkardılar ve bütün toplumu neredeyse sosyalmedya üzerinden yönlendiriyorlar. Maalesef ki insanlar da hiç sosyal medyadan kafalarını kaldıramaz hale geldiler. Bence yanlış kullanıyorlar. Ama hemen şunu da sormak isterim. Mesela Türkiye'de bu anlamda en çok kullanılan sosyalmedya hangisi? Yani Instagram mı, Twitter mı, Pinterest mi? Bir sürü daha belki unuttuğum, benim aklıma gelmeyen de
Evet.
yeni çıkıp da hemen yayılan mecralar da var.
Tabii. Yani, ilk Facebook zaten bunun başlangıcı. Facebook'la insanlar bu sosyalmedya ağlarına giriş yaptılar ama sonrasında yine insanların kullanımları ve parlak zekâlarıyla diye nitelendiriyorum ben onu, YouTube 2'nci mecra. Aslında YouTube, dünyadaki birçok global sosyal ağı yıkmış geçirmiş bir unsur. Sonrasında Instagram geliyor. Sonrasında Twitter, pandemi döneminde patlayan TikTok, gençlerimizin çok fazla kullandığı, yani Z kuşağının içinde olduğu.
Evet. En çok eleştirilen mecra aynı zamanda.
<chuckles> Evet, çok eleştiriliyor ama, yani, nasıl diyeyim, benim TikTok'um yok. Öyle söyleyeyim. Yani sosyal mecra <chuckles> yöneticisiyim ama TikTok'um yok. <chuckles> Açmayı düşünüyor muyum bilmiyorum.
<laughs> Bana aç abi para var diyorlar. <laughs> Benim de yok.
<chuckles> Tabii ki, yani, öyle bir şey ki şimdi, işletmelerde, sosyal medyasını, işte, YouTube'unu, internet tarafındaki tüm ağlarını yönettiğimiz müşterilerimiz artık şunu demeye getiriyor: Benim hedef kitlem TikTok'ta.
Değil mi?
Yayın grubumuz var mesela. Yayın grubumuz da aynı şekilde. Benim hedef kitlem <clears throat> TikTok'ta. Yani öğrenciler orada yakalayabileceğim farklı içerikler üretip oradaki grubu kendime dâhil etmek istiyorum diyor.
Gruplaştılar da aslında, değil mi?
Tabii.
Mesela YouTube'da çok fazla vakit geçiren TikTok'ta vakit geçirmiyor. Yani örnek vereyim, Twitter'da çok fazla vakit geçiren Instagram'da, yani kitle kitle de oldular. Ben şahsen Twitter'a girdiğimde birazdan bütün halk sokağa dökülecek, herkes birbirini öldürecek falan gibi bir şey hissediyorum okuduklarımdan.
Tabii.
Instagram'a girdiğimde sanki inanın Şanzelize'de, Marsilya'da, Monte Carlo'da, Las Vegas'ta gibiyiz. Lüks restoranlar, herkes öyle yemekler yiyor, çok güzel kıyafetler giyiyor. İşte Facebook'a baktığımızda biraz daha hani mahalle ortamı, ablacım nasılsın, <laughs> abicim nasılsın gibi sohbetler görüyoruz. Ya halk da birazcık bölündü sanki orada, değil mi?
Tabii.
Hedef kitle anlamında.
Ya, bölündü. Yani, aslında sosyalmedya bana göre, böyle kapalı dedikodu alanı.
<laughs> Değil mi?
Kim ne yapmış, nasıl yapmış, neredeymiş, ne yemek yemiş, nereye gitmiş, nasıl gezmiş, Tamamen bunların iletişim halinde olduğu bir mecra. Tabii bu sonrasında pazarlama, online taraftaki satış firmalar için apayrı bir aslında hedef kitle yuvası oldu. Şimdi Instagram'da evet güzel görseller paylaşılıyor, insanlar nereye gitmiş, ne yapmışlar. Facebook biraz daha nasıl diyeyim, yaş grupları olarak da ayrıldılar. Facebook biraz daha işte 30 ve üstü, Instagram yani gençlerimiz de var. Herkesin bir Instagram hesabı var aslında.
Evet.
Gençlerimiz ve orta yaş, öyle söyleyeyim. Twitter aslında keskin kalemlerin olduğu bir mecra. Kalemiyle kesebilir, asabilir, her şeyi yapabilir. Dediğiniz gibi insanları sokağa dökebilir. Çok tehlikeli bir ortam.
İnanılmaz.
LinkedIn'imiz var. LinkedIn biraz daha kurumsal.
Evet.
Tamamen profesyonel ve iş dünyasının daha çok bulunmak istediği bir nokta. Biraz daha bana göre üslup ve konum olarak daha terbiyeli nitelendirebileceğim bir ortam. TikTok tamamen gençlerin eğlence amaçlı, inanılmaz fikirler, inanılmaz komedi içerikler var. Biraz da o böyle gençlerin daha çok tercih ettiği, büyükler de var tercih eden ama daha çok gençler kullanıyor. Evde, kapalı ortamda o pandemi döneminde o patlama noktasında insanlar can sıkıntısından ne yapsınlar? <chuckles> TikTok'a yöneldiler. Yani farklı bir dünya oluştu aslında. Kapılar, farklı farklı kapılar, farklı farklı kitlelere oluşturuyor.
Kesinlikle. Peki bu kitleler Türkiye'de sizce sosyal medyayı doğru kullanıyor mu?
Yani deneme yanılma yoluyla hala daha yönetiliyor internet ve sosyal medyalar. İnsanlar nasıl kullanacaklarını daha hala henüz kestirmiş değiller. Hangi mecrayı nasıl kullanacağını, o mecrada neler üretebileceğini. Çünkü diyorum ya, dijital bir dönüşüm içerisindeyiz, dijital çağ içerisindeyiz. Gerçekten doğru konumlandırarak insanlar bambaşka yerlere gidebilirler. Yani açtıkları hesaplar, firmalar olsun, özel sektör olsun. Yani sosyal medya, şöyle söyleyeyim, sizi buradan buraya kadar taşıyabilir. Buradan buraya kadar da indirebilir. Çünkü insanlar sanal dünyada yazmak o kadar kolay ki. Çünkü karşınızda herhangi bir kişi yok. Gözünün içine bakıp da ona söylemek istediklerinizi söyleyeceğiniz bir insan da yok. Çünkü karşınızda muhatap yok.
Yani muhatap var diyebilirler. Sonuçta karşıdaki işte marka kişidir. Ama kolayca konuşabiliyorsunuz. Kolay sözler sarf edebiliyorsunuz. Dilin kemiği yoktur derler ya. Evet, orada bir kemik yok. Bazen öyle içerikler, öyle konuşmalar oluyor ki insanları kırabilirsiniz de, yüceltebilirsiniz de. Anında topluluklar, yani herkes ağzı var, konuşuyor şeyine getiriyor.
Kesinlikle. <clears throat> Kesinlikle. Aslında tam sosyalmedya mecralarının birazcık istediği gibi şeyler de yapıyorlar. Yani herkes kullanıcı ama ne yaptığını bilmeden o mecranın içinde geziniyor. Kötü. Peki Z kuşağı bunun neresinde?
Z kuşağı bunun neresinde? Z kuşağı bunun tam içine doğdu. Tam içine doğduğu için de bambaşka bir noktadalar. Yeni nesil Z kuşağı sosyal medyayı, mecraları tamamen kafalarında şu oluşuyor. Yani bizim gibi bir dönemde yaşayan, internetsiz dönemde yaşayan kişiler olarak Z kuşağı bu dijital dünyanın içinde doğduğu için şimdi YouTuber'lar, işte TikTokçular, Twitter'cılar, bunları görerek Z kuşağı, YouTuber'lar çok ciddi paralar kazanıyor. Yani ülkemizde, dünyada, yani dünyaya açılan bir kapı olduğu için Z kuşağı da kolay yoldan nasıl para kazanırımı daha çok düşünüyor. Yani üretme ve işte nasıl geliştiririm kendimi veyahut da teknolojiyi nasıl geliştiririm değil. Nasıl zengin olurum kısa yoldan. Bizler çok işte çabaladık, ettik, bir yerlere gelmek için birçok fedakarlıkta bulunduk ama Z kuşağı öyle bir şey değil. Z kuşağı çok pırıl pırıl, çok parlak, çok net. İnanılmaz netler. Onların hayırları var. Bizim kuşağımızda biz hayırı diyene kadar çok vakit geçirdik ama onlar yolun başında hayır demeyi biliyorlar. Yani inşallah ben bazen hep şey yaparız, düşünürüz ya bizim neyimiz eksikti? Evet, bizim çok şeyimiz eksikti. Biz belki çocukluk olarak çok güzel çocukluk yaşadık, paylaşım olarak, üretkenlik olarak. Bazen diyorum biz o zamanlar işte scooterlar, kaykaylar, şeyler yoktu. Biz işte kendi kendimize arabalar yapardık, işte kaykaylar yapardık, işte bilyelerden ne yapardık, misket oynardık, arabalarla oynardık.
Şambrelle kayıyorduk. <laughs>
Şimdiki çocuklar tamamen telefonlarla oynuyorlar.
Evet.
Günlerinin işte belli bir kısmını okulda geçiriyorlar. Sonrasında tamamen o dijital dünyanın içine girip ve dalıyorlar. Yani buna bir mesai harcıyorlar. O yüzden yani ümit ediyorum Z kuşağı Yani Türk toplumunu veyahut da işte geleceklerini çok iyi yönlendirip farklı dallara giderler. Üretken, daha çok üretken olurlar. Yani yazılım programcılığı, benim mesela çocuklarım var, hep hayalim işte anneler babalar işte doktor olsun, işte mühendis olsun, avukat olsun. Benim tek derdim çocuklarım dijital dünyada yazılımcı olmaları, kendileri geliştirmeleri, bu ülkeye ve dünyaya bir şey üretmeleri. Çünkü bir şey ürettiğinizde varlığını sonsuza kadar yaşıyor. O yüzden biraz daha bu dünyada o Z kuşağı kendini biraz daha bu üretkenliğe verirse bambaşka bir ülke oluruz, bambaşka bir dünyada yaşarız.
Dünyada oluruz kesinlikle. Peki, şimdi pazar yerleri, e-ticaret, e-ihracat programın başında söylediğim gibi çok hızlanıyor, hızlanmaya devam ediyor. <clears throat> Ama hala hak ettiği yerde değil, özellikle ülkemizde öyle olduğunu düşünüyorum. Pazar yerleriyle sosyalmedya arasında inanılmaz bir bağ var. Yani bir şekilde sosyal medyayı çok iyi, iyi kullanmak lazım eğer dijital dünyada satış yapıyorsak. Bunu neye bağlıyorsunuz bu sağlam olan bağı?
Ya sosyalmedya ile internet aslında çok fazla değil. Yani 6 sene, yani maksimum 7 sene içerisinde bu hale geldi diyebilirim. Pandemi dönemi bunu tamamen tetikledi. Online satış yerlerinin güçlenmesine ve güçlerine güç katmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi. Ha bu nedir? Sosyalmedya ile güçlendiler. Pazar yerleri, firmalar, kurumlar, sektörler aradıkları hedefi doğru belirleyebileceği bir nokta buldular. Sosyalmedya bu tamamen ayrışımı size verebiliyor. Hangi hedef kitle, hangi yaş, hangi ekonomik durum, işte demografik yapısı, il il her şekilde noktasına virgülüne kadar ayrıştırabiliyor. Bu da sektörleri ve firmaları çok güzel bir noktaya götürüyor. Yani işte ülkede bilinen belli başlı markalar var. İşte Trendyol'du, işte Hepsiburada'ydı. Çok çok devleştiler ve bu süreçte işte en önemlisi Getir gibi yemek markası çok ciddi bir yatırım, çok ciddi bir gelişim aslında gösterdi. Nasıl gösterdi? Sosyal medyanın gücüyle. Bazıları öyle bir şey ki benim de çok markam var mesela. Sosyalmedya pandemi dönemi başladığında birçok firma sosyal medyayı kesti. Ve bu pandemi dönemi bittikten sonra kesenler bin pişman, kesmeyenler neredeyse 10 kat büyüdüler diyebilirim. İyi ki de kesmedik. Çünkü öyle bir şey ki biz ajans olarak, ajanslar sosyal medya tarafında en ufak bir krizde ilk uçurulan bizleriz firmalar tarafından.
Değil mi? Özellikle ülkemizde.
Ülkemizde evet, çünkü yani reklam algısı yavaş yavaş oturuyor. İyi ki de sosyal medya çıkmış, iyi ki de işte bu platformlar oluşmuş. İnsanlar gerçek reklamın ne olduğunu artık görmeye başladılar. Yani şöyle söyleyeyim, en ufak bir küçücük bir dükkanı olsun, bir esnafımız dahi sosyal medyanın gücünü biliyor. Yani yeri geliyor biz o esnafımızla bir içerik paylaştığımız zaman önünde kuyruklar oluşabiliyor. Çünkü ah, orada ne varmış, burada ne varmış merak ediyor insanlar.
Evet.
Doğru hedef kitleyi de buldunuz mu ihtiyaçlara göre? Sonrasında zaten istemsizce büyüyorsunuz.
Evet. Cem Yılmaz'ın Yahşi Batı filminde bir sahne var. Onu hemen söylemek isterim. Aslında bu pazar yerleriyle sosyal medya arasındaki bağı çok güzel bence anlatıyor orada. Çok kısa bir sahne var. Cem Yılmaz çok bağırarak satış yapmaya çalışıyor pazar yerinde. Ötekiler de kızıyorlar ona. Diyorlar ki bağırma. O da diyor ki bağırmayana ekmek yok kardeşim, sen de bağır diyor. Aslında sosyal medyayı da kullanmayı ben buna biraz böyle benziyor. Eğer dijitalde bir şey satıyorsanız dijitalde görünmeniz, dikkat çekmeniz lazım. Bağıramayacağınız için mecburen sosyal medyayı çok etkili kullanmanız gerekiyor ki satışlarınız artsın. Aslında bu matematik çok basit. Ama Türkiye bunu biraz daha böyle özümsese çok başka yerlere gidecek olay. İnanıyorum.
Yok, bizde bağırmıyorlar.
Bağırmıyorlar maalesef.
<chuckles> Yani bağırmak için reklam bütçesi de yani firmaları böyle 2'ye 3'e bölmek istiyorum da bazı firmalar var gerçekten bunun bilincinde ve
Maalesef. Evet.
çok iyi bütçeler, yani yıllık pazarlama bütçeleri gerçekten çok ciddi. Bazı firmalar var yeni yeni böyle işte birazcık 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 koklatayım. Ama bazıları da orta halli. Hele şimdi son dönem dolar, çünkü sosyal mecra tamamen dolarla yönetiliyor.
Evet, evet, evet.
Yani biz Türk lirası olarak işte 1.000 liralık reklam veriyorum dediğiniz zaman onu dolarla hesap etmeniz gerekiyor. Yani o yüzden bambaşka bir boyutta. Gerçekten doğru bir reklam bütçesiyle istediğiniz şekilde bağırabilirsiniz. İstediğiniz şekilde varlığınızı gösterebilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Peki bir de çok böyle zaman zaman aslında tartışılan ama marketing tarafında, yani dijital pazarlamada çok önemli bir yere geliyor influencer marketing mesela. Bunu da fenomenler sağlıyor. Biraz sosyal medyada etkili kullananlar, çok kişiyi yaptıklarıyla işte takip ettirenler. Ne düşünüyorsunuz? Sosyal medya fenomenleri hakkında çok da tartışılıyor ya. Yani işte atıyorum tehdit olarak kullanabiliyorlar takipçi sayılarını. Tabii birazcık rahatsız edici bir durum aslında. İşletmeler bundan rahatsız da oluyorlar. Paylaşım yapıyorlar ama nedir sosyal medya fenomeni? Herkes bir fenomen olabilir mi?
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bunu bir meslek olarak sayabilir miyiz artık? Ne iş yapıyorsun? Sosyal medya fenomeniyim desek garipser mi insanlar?
Yok, artık garipsenmeyecek bir noktada. Yani, artık fenomenlik de bir meslek. Birçok kişi hatta danışmak için gelenler, işte, ben fenomen olmak istiyorum, benimle ilgili neler yapabiliriz, nasıl projeler üretebiliriz? Aslında fenomen mikro ünlü.
Evet.
Yani sosyal medya dünyasında mikro ünlü, kişilerce tanınan bir takipçi fan grubu var. Yani sizin bile hesabınız varsa sizi takip edenler aslında sizin fanınız. Aslında siz de bir ünlüsünüz o camiada. Tabii bunu çok ciddi, yani aslında çok büyük bir mesai harcanıyor.
Evet.
Ben saygı duyuyorum fenomenlere. Neden? Zamanlarının çoğunu ve hayat yaşam tarzlarını bu şekilde artık yönlendiriyorlar ve devamlı içerik üretiyorlar. Gerçek bir içerik üreticisiyseniz ve insanlara gerçekten samimi yaklaşıyorsanız sosyal medyada fenomen olmamanız için hiçbir engel yok. Çünkü insanlarımız çok güzel ayırt edebiliyor artık toplum bunu. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Bir baktıkları zaman evet bu gerçek, bu doğal. Doğal olan her şeye insanlarımız artık ilgi gösteriyorlar.
Kesinlikle.
Yani nasıl söyleyeyim, eğer sahte bir şeyse hemen altına yorum yazıyorlar içerik bölümünde. Ama doğruysanız şakşakı çok iyi biliyorlar. İşte fan grubumuz diyeyim. Birbirimizin fanlığını yapıyoruz. Tabii ki fenomenler biraz daha bu işi ciddi bir şekilde yapıyorlar ve çok ciddi kazanımları var. Yani firmalar, sektörler bu işe gerçekten gönül vermiş, bu işi doğru düzgün layıkıyla yapan fenomenlerle çok ciddi yerlere geliyorlar pazarda. Bir ürünün tanıtımıyla ilgili olsun, işte kendi firmasını anlatmakla olsun, kendini anlatmakla olsun. O yüzden fenomenler aslında sosyal medyanın cevherleri, öyle söyleyeyim. Bir fenomen olabilir misiniz? Evet, emek var. Her işte olduğu gibi. Bir işe emek veriyorsanız siz de iyi bir fenomen olursunuz ama yaratıcı içeriklerle. Çünkü orada yaratıcılık biraz daha.
Evet. Dikkat çekmek önemli.
Dikkat çekmek, işte bağırmak yani ama sessiz bağıranlar işte bunlar da sektörde ayrışmış durumda.
Evet.
İşte kozmetik sektörü ayrı, gıda sektörü ayrı, işte sanat sektörü ayrı. Herkesin bir sektörleşmiş bölümü var aslında fenomenler tarafında. İşte çok ünlü bir kozmetik markası gidip işte kozmetik ürünleriyle bir Kendini yaratmış fenomenlere gidip ciddi paralar, bedeller ödeyip sonrasında markasını farklı yerlere getirebiliyor. Bir de fenomenlerin grupları da var. Grup gruplar kendi içlerinde. O yüzden bambaşka bir mecra. Doğru yönetilirse aslında onlar da hani biraz önce konuştuk belki yayın öncesi gazetecilerin yönlendirmeleri vardır.
Evet.
İşte bizler köşe yazarlarını mesela okuruz gazetede, işte neler söylüyor.
Eskiden köşe yazarı, örnek veriyorum, bir otobüs hattıyla ilgili bir şey yazdığında anca oraya bir şey yapılırdı ama fenomen şimdi otobüsün önünden paylaşırsa da aynı etkiyi gösteriyor.
Tabii anında etki gösteriyor.
Evet.
Yani aslında yol göstericiler. Nasıl olur, nasıl yapılır, nereye gidilir, buraya destek, yani yardımlar özellikle.
Verimliliğini de arttırıyor. Yani ürünlerin işte mesela çok atıyorum belki ekstrem bir örnek olacak ama şu kupayı nasıl kullanacağını bilmeyen birisi bile artık bir fenomen sayesinde doğru kupa nasıl kullanılır öğrenebilir.
Tabii yani geri dönüşüm, yani geri dönüşümler işte firmaları da zaten bu besliyor, geri dönüşüm.
Evet.
Şimdi bir ürünü tanıtıyorsunuz, kullanıcılar oluşturuyorsunuz o ürünle ilgili. Sonrasında bu ürün hakkında hop hali hazırda öncesinde işte anketler düzenlenirdi, işte gruplar, fokus gruplar oluşturulurdu. Şimdi ona gerek yok. Koyuyorsunuz ve anında sonuç alıyorsunuz ve ürününüzü, markanızı ona göre yönlendiriyorsunuz. Bu yani paha biçilemez bir aslında unsur sosyalmedya tarafında, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle. Peki, valla Meltem Hanım çok keyifli bir sohbetti. Sosyal medya üzerine Zikri Fikir Ajansı'yla birlikte, sizinle birlikte çok güzel sohbet ettik.
Benim için de.
Umarız birçok kişiye de fikir vermişizdir diye düşünüyorum. Var mı son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Yani sosyalmedya tarafında evet, sosyal medyayı doğru yönetirsek, insanlar sosyal medyanın ne kadar güçlü bir mecra olduğunu bilerek bunu kullanırlarsa çok bambaşka, yani hem kendimizi geliştiririz, hem markamızı geliştiririz, hem firmalarımızı geliştiririz. Yani kendi kendimize bir katma değer oluştururuz diye düşünüyorum. Çünkü ülkeler büyümelerini bir şekilde buna bağlıyorlar. Düşünsenize, bulunduğunuz nokta, bu noktadasınız. Bir paylaşımınızla sizi dünya görüyor.
Evet.
Dünyaya birçok şey kanıtlayabilirsiniz aslında, birçok şey gösterebilirsiniz. Sadece sosyalmedya evet, paylaşım, işte onu yaptık, bunu yaptık ama sosyalmedya sizin üretkenliğinizi çoğaltabilecek, fikirlerinizi geliştirebileceğiniz bambaşka bir yer. Sadece işte resim paylaşmak için değil, birazcık da araştırmak, biraz geliştirmek, biraz kendimizi beslemek. Çünkü kitap okumayı unuttuk biz.
Kitap okumayı unuttuk, gazete okumayı unuttuk, sohbet etmeyi unuttuk.
Sohbet etmeyi unut.
Çünkü bulunduğunuz ortamda gerçekten bazen reklam filmleri dönüyor. Çok güzel reklam filmleri de var. İşte büyük anneler alıyorlar çocukların ellerinden, oturun masada beraber sohbet edeceğiz diye. Çok güzel mesajlar bunlar. Evet, sohbet etmemeye başladık. Tamam, sosyalleşiyoruz ama sadece sanal bir sosyalleşme.
Evet.
Neden daha sıcak sohbetler, daha güzel muhabbetler olmasın diye düşünüyorum. O yüzden ne diyeyim, <laughs> sosyal medyada bol sohbetli,
<laughs> Keyifli zamanlar diliyelim, değil mi?
<laughs> keyifli zamanlar dileyelim.
Çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızı da başarılarınızın devamını dilerim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten sosyal medya çok önemli ama tıpkı bir aslında böyle bazı şeyler de bıçak gibidir. İşte bazen o bıçak size yardım eder birçok işlemde, bazen de çok tehlikeli bir yerinizi kesebilir. İşte sosyal medyayı da kullanmak biraz böyle bir şey. Bu da bir iş. Yani bir fikri yaratıp sergileyebilmek, insanlara gösterebilmek ve etki, tepki alabilmek, dikkat çekebilmek, bu da bir iş. Bunu kendimiz yapamıyoruz çünkü çok gelişti. Artık rekabet çok fazla. O yüzden mutlaka buradan tavsiyem, mutlaka ve mutlaka bir ajansla belli bir süre en azından yol alın. Ben her zaman söylüyorum çünkü öyle güzel reklamcılık var ki orada 100 liraya da reklam yapabiliyorsunuz, 100 bin dolara da. Bu sizin seçiminiz. O yüzden kolaylaştırdı, öğrenin. Mutlaka ticaret hacminizi arttırın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.